Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Beşiktaş Çaykur Rizespor maçına tepki videosu çekiyorum.
Dorukhan'la oynadı. Dorukhan sağ çizgide Necip. Dorukhan bastı topun üstüne, geriye döndü.
Ee, baba gel.
Wellington ondan Montero'ya.
Evet.
Yanımda babam var. Onunla birlikte izleyeceğiz maçı.
N'Sakala.
Dakika beş, skor tahmini alacağız.
Mensah.
Bu arada Mensah geliyor.
Mensah gidiyor.
Tamam, skor tahmini
dört bir Beşiktaş
Gezal.
dört bir.
kazanır.
Ben de üç sıfır diyorum arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için like atmayı unutmayın.
N'Sakala. Gezal. Beşiktaş o bölgede çoğaldı ama Çaykur Rizespor defansta yerleşti.
Şimdi geliyor. Ge- Dorukhan.
Dorukhan. Wellington. Bir kez daha Dorukhan. Aboubakar.
Gel, kaptırdık.
Dosa araya girmişti. Top Beşiktaş'ta kaldı.
Hadi N'Koudou.
N'Koudou.
N'Koudou. N'Koudou ceza alanında.
Aha.
N'Koudou
Ah
Aa.
çevirdi. Top kaleye paralel gitti.
be.
Oyun alanında henüz terk etmedi. Şimdi çıkıyor.
Taç. Arkadaşlar şu anda N'Sakala'yla gidiyoruz.
N'Sakala.
Mükemmel bir çalım.
N'Sakala açtı önüne. N'Sakala ceza alanına gönderdi.
Ah be. Ya pas hızlı ya.
O top Aboubakar'ın önünden geçti.
Arkadaşlar bu video like, çok güzel bir like
Uzağında kaldı top Aboubakar'ın.
Evet, iyi bir düşünce ama pas yeteri kadar isabetli değildi.
patlaması bekliyorum. Güzel bir like gelirse çok sevinirim. Hadi bakalım Beşiktaş.
Oyun şu anda tamamen
Bu arada arkadaşlar Beşiktaş'ın kalesinde Utku Yuvakuran oynuyor.
Sarper Barışsaka oyunu durdurdu. Bir kez daha izliyoruz yaşananları.
Hocam orada bir şey yok. Nasıl o faul yapmış?
Mihalak hareketlenen isimdi.
Şu an pas yapıyor arkadaşlar Beşiktaş.
N'Sakala'ya faul yaptı.
Oğuzhan oynuyor.
Serbest vuruş kullanıldı.
Mensah oynuyor. Montero oynuyor. Dorukhan oynuyor.
Wellington.
Rıdvan hala yok. Gezal oynuyor.
Dorukhan.
Necip oynuyor mesela. Gezal çok gezgin oyuncu olduğu için gol atabiliriz.
Mensah Necip'le oynamak istedi. Pas yerini bulmadı.
Hadi.
Fernando orada araya girmişti. Sonrasında top Beşiktaş'ta kaldı. Sol tarafa.
Soldan geliyoruz arkadaşlar. Hep soldan geliyoruz nedense.
N'Sakala. N'Koudou. N'Koudou. N'Koudou gidiyor.
Kudu.
Açtı ayağından topu.
Attı gitti, attı gitti.
Kaleci Zafer.
avantaj. O da içeriye kat ettiği zaman N'Sakala geride kalan boş alanı doldurup orta yapmaya çalışıyor.
Arkadaşlar taç kullanacağız Beşiktaş. Şöyle ayarlayayım.
Daha çok sol kanadı kullanıyor Beşiktaş şu ana kadar. Ancak Rizespor'un da özellikle Selim'in takımını geriye çok çek gelmemesini istiyor. Devamlı takımını önde karşılaması için uyarıyor. Takım boyunu kısa tutmaya çalışıyor. Beşiktaş'ın işi zorlaşacak tabii bu şekilde giderse.
Taç atışını kullanıyor. Beşiktaş dokuzuncu dakikanın içindeyiz. Beşiktaş Çaykur Rizespor mücadelesinde golsüz eşitlik var.
Durum sıfır sıfır.
N'Sakala kullandı taç atışını. N'Koudou bir kez daha N'Sakala topla buluştu. Beşiktaş rakip yer alanda baskı kurmak istiyor.
Geliyoruz. Yapma be Mensah.
Gezal. Wellington sağ tarafa Necip'e. Necip. Wellington.
Baskı yapıyorlar.
Kalecide San.
Hadi Oğuzhan.
Gezal.
Gezal. Ligin dokuz asistle en fazla asist yapan oyuncusu Raşit Gezal.
onuncu dakikadan çıkmak üzereyiz. Necip Oğuzhan paslaşması.
Necip, Oğuzhan önünde boş alan Oğuzhan niye gitmiyorsun?
Oğuzhan sol tarafa doğru gönderdi. O top kaleciye geliyor Zafer.
Abi önünde boş alan var, gitmiyor ya. Şimdi geliyorlar derken Necip.
Necip'in müdahalesi var orada.
Hmm, güzel müdahale.
N'Sakala vurdu kafayı ama top Oğuzhan'da kaldı.
Çaykur Rizespor geliyor.
Şimdi Çaykur Rizespor yükleniyor.
Soldan geliyorlar.
Alberk ceza alanına gönderdi.
Yapma yapma yapma.
Çaykur Rizespor'un baskısı var.
Geliyorlar.
Çok adamla geldi konuk ekip. Ceza alanında tehlike. Montero ayak koydu, korner.
Uf. Montero mükemmelsin.
Etkili geldi Çaykur Rizespor.
Mükemmelsin Montero. Bu arada arkadaşlar maçları göstermiyorum telif hakkı nedeniyle.
Evet, ayağa pas yaptıklarında etkili olabiliyorlar.
Onu da söyleyeyim.
Ee, şu anda oyun tamamen Beşiktaş'ın alanına yıkılmış gibi bir fikirleri var zaman zaman.
Arkadaşlar korneri Çaykur Rizespor kullanacak.
Doğan kullanıyor köşe vuruşunu maçta on ikinci dakika, ceza alanı içi kalabalık. beş kişi var Çaykur Rizespor'dan atış kullanıldı.
Bir kafa ama kötü.
Kafa vuruşu üst ağlarda top. Topla buluştu.
Enkudu.
Offside beklentisi vardı. Bayrak kalkmadı. Sonrasında pasta isabet yok, taç.
Arkadaşlar solu nedense kullanır N'Sakala ve Enkudu arasında ama Ghezzal'ın orada sağ kanadı kullanmalı.
Enkudu görüntüye geldi.
Gezal çok güzel asist yapıyor ama o hocam net offside yani görmediysen de.
Fransız futbolcu. Pozisyonda hemen ekranlarınıza yansıyor yönetmenimiz
Hadi bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar yanında Sümeyra da var. Ee, sen de kaç kaç biter bu maç?
Wellington.
Ya ben e, kararımı değiştirdim arkadaşlar. Çünkü yani üç bir ol, ay üç bir olması, üç iki olması mümkün değil yani ben öyle
Rizespor'da Doğan ve Kemal hep önde basmaya çalışıyorlar. Topu kazandıkları zaman da tabii ki yorgun
Tamam.
düşünüyorum.
kalıyorlar. Biraz topu da iyi kullanamıyorlar.
O yüzden bence iki bir e, Beşiktaş yeneceğini düşünüyorum.
Rizespor'un şu ana kadar etkin bir atağını göremedik.
Yenildi.
Kemal de kupa golcüsü.
Yenileceğini, yani yeneceğini düşünüyorum Beşiktaş.
Bu sezon beş golü var. dördünü kupada attı.
Yenildi diyorsun, yenecek. iki bir o da Beşiktaş yeneceği düşünüyor.
sekiz maçta forma yedi, yirmi beş yaşında.
Ben üç sıfır dedim. Babam da dört bir Beşiktaş dedi.
Kemal altyapısında Almanya'da aldı.
dört bir olanaksız yani.
dört herhalde dört birdi. Ah be abu.
Abubakar yetişemedi o topa.
Ah be abu.
Top sol tarafta Alberk hareketlenmiş soluna doğru ama Necip kesti o topu.
Bravo Necip. Bravo, hadi Gezal. Şimdi geliyoruz.
Sonrasında Doğan'ın müdahalesiyle top taça gidiyor.
Olmuyor.
Evet.
Fernando'nun pasında isabet yoktu.
Şimdi çıkıyoruz.
O top Beşiktaş'ta kaldı.
Ah be Gezal.
Sonrasında Yasin'in müdahalesi, taç.
Hmm. Arkadaşlar taş kullanacağız. Taşı Necip Uysal kullanacak. Hadi Necip.
İşte burada taç kararı geldi. Taç atışı kullanıldı. Oğuzhan'ın pası.
Evet, rakip alana yerleştik.
Montero.
Sesini kısar mısın çok? Yani çok şey yapma.
N'Sakala'dan N'Koudou'ya. N'Koudou şık bir hareket.
Enkudu. Enkudu.
İki rakibinin ortasından geçme çabası.
Enkudu.
Top hala kendisinde ama şık pasında isabet yok.
Of.
Pas bağlantısını Yasin kesti.
Evet. Hemen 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 Oğuzhan ya.
Oğuzhan.
Niye abi hep defans ya?
Wellington.
Niye pas yapıyorsunuz hemen?
Gezal.
Çıkın hemen. Güzel.
Oğuzhan sağ tarafa Necip'e.
Ya.
Necip tek top oynadı ama pasta isabet yok.
Ya çok pas hatası yapıyoruz. O geçse var ya gol olabilirdi.
Ghezzal'ı topla buluşturamadı.
Defans derinliğinde Mor.
Evet arkadaşlar, taçı N'Sakala kullanacak bu sefer.
Top dışarıya çıktı. Taç. Taç atışını kullanıyor şimdi siyah beyazlar N'Sakala'yla.
Mensah'ın bu kadar geri gelip top alması anlamsız ve de gereksiz. Zaten orada Doğukan var, Oğuzhan var. Oyun kuruluşlarında bir sıkıntı yok. Mensah bu kadar geri gelince Aboubakar da ileride yalnız kalıyor.
Ne oluyor?
Etrafında bir üç dört tane Rizesporlu oyuncu arasında kalmış durumda.
Taç.
Pas bağlantısı da yok.
N'Koudou.
Wellington.
Wellington.
Oğuzhan pas istiyor. Oğuzhan Özyakup.
Oğuzhan Özyakup.
Pas isteyen yok ki arkadaşım. Evet.
Ghezzal.
Raşit Ghezzal, Wellington.
Wellington'la oynadı.
Pas yapıyor şu anda Beşiktaş arkadaşlar.
Hafta sonu derbi maçta Galatasaray N'Sakala.
Şimdi soldan geliyoruz.
N'Koudou ile oynadı.
N'Sakala N'Koudou.
N'Koudou.
Mesa.
Mensah.
N'Koudou.
Bir kez daha N'Koudou.
Ya Necip istiyor, niye atmıyorsun ya?
Geriye döndü Montero.
Mensah, Montero.
Mensah, Montero tekrar topla buluşan isim.
N'Sakala şimdi.
N'Sakala. N'Sakala birinci rakibini geçti.
Hocam ne faul ya?
Sonrasında faul yapıyor.
Her şey bir faul ya.
Serbest vuruşu Çaykur Rizespor kullanacak.
Adam gidiyor faul ya. Aa, ne yapmış? Evet evet.
N'Sakala faul yapan isim görüntüye geldi. otuz yaşında bu sezon on üç kez forma giydi.
Ne yapmış acaba adam?
Bir de golü var.
Yani bir stoper kafaya çıkarken diğeri mutlaka kademeye girmesi lazım.
Arkadaşlar dakika yirmi. Durum sıfır sıfır. Şu anda e, sade bir maç, sıkıcı bir maç.
Yani Wellington gibi tecrübeli bir oyuncunun böyle bir hatayı nasıl yapıyor anlaşılır gibi değil.
Yani e, şimdi geldik.
Top Beşiktaş'ta Ghezzal sırlamadı rakibinden.
Ah Ghezzal ya.
Taç Çaykur Rizespor kullanacak. Rotasyonlu bir kadroyla sahada olmasına rağmen Çaykur Rizespor'un da şu
Evet.
Hocam bas.
ana kadar iyi futbol oynadığını belirtelim Feyyaz Uçar.
Mücadelede hiçbir eksiklik yok. Kafa kafaya oynuyorlar. Hatta topu kazandıkları zaman da oyunu açarak
Abi Wellington nereye ya?
Şimdi Donsat'a sağ tarafa gönderdi.
Arkadaşlar şimdi geliyorlar Rizespor.
Çaykur Rizespor etkili geldi.
Yapmayın. Yapma.
Ceza alanına gönderilen top şut dışarıya.
Bravo N'Sakala. Yapma. Yapma. Oğuzhan yapma. Çünkü golü yiyeceğiz. Yapma.
oldukça etkili bir ataktı.
Yasin Pehlivan.
E, Mihalak e, daha net bir vuruşla takımın öne geçirebilirdi.
Ama şutu yani kötü Yasin Pehlivan'ın.
Bir kez daha izledik pozisyonu.
Yani Oğuzhan bunu alabilirdi de almadı.
Bu da bir başka açı.
Tam
Şimdi Mensah Aboubakar'a gelmedi.
Mensah Aboubakar'ı düşündü ama hızlı bir top.
Ah be Aboubakar.
Kaleci Zafer'e geliyor.
N'Sakala, N'Koudou.
N'Koudou.
Aç oyunu. Aç oyunu.
Wellington.
Wellington. Geliyoruz hadi.
Oğuzhan oynadı.
Oğuzhan.
Oğuzhan. Ghezzal.
Ghezzal. Ghezzal.
Aboubakar kaptırdı topu.
Ya anlaşamıyorlar Ghezzal'la ya.
Doğukan pasında Doğan şimdi hemen hücuma çıkıyor.
Geliyor. Rizespor geliyor.
Hızlı hücuma çıkıyor Çaykur Rizespor. Bir anda Beşiktaş yarı alanında çoğaldı konuk ekip.
Yapma yapma.
Ceza alanında tehlike.
Çok güzel Montero, hadi.
Montero topu hemen N'Koudou'ya kazandırdı.
Hadi. Ya koşsana ama
N'Koudou Ghezzal'la oynadı.
Ghezzal. Raşit Ghezzal. Bernard Mensah.
Mensah.
N'Koudou. N'Sakala.
N'Sakala, N'Koudou.
Tekrar N'Koudou Mensah.
Şimdi Mensah topla buluştu.
Abu.
Abubakar.
Ben Abubakar Abu diyorum arkadaşlar kısaca.
Dorukhan.
Dorukhan. Wellington.
Wellington.
Oğuzhan Özyakup.
Oğuzhan vardı hemen yanında, ona verdi. Oğuzhan sağ tarafa.
Necip.
Necip.
Ghezzal.
Ghezzal.
Ghezzal. Wellington'a. Arkadaşlar Rizespor hem iyi savunma yapıyor hem iyi hücum yapıyor.
Alberk'in baskısı vardı. Wellington'la oynadı Ghezzal.
Çok az adamla Abubakar.
Abubakar.
Baksana Abubakar orta sahaya kadar geldi arkadaşlar topu alabilmek için.
Top Wellington'un kontrolünde.
Ondan dolayı şu an Beşiktaş yani o anahtarı açmak zorunda.
Ghezzal etkili yerlerde top alamıyor.
Gol anahtarını.
Ee, geriye gelip
Kemal topla buluştu Çaykur Rizespor'da, sağ tarafa gönderdi.
Şimdi kaptırdık.
Miyalak orada hareketlendi, topla buluştu.
Bir Miyalar kötü bir orta.
Miyalak N'Koudou var karşısında, ceza alanına gönderdi. Top oyun alanını terk.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar Çaykur Rizespor korneri kullanacak.
Köşe vuruşu kullanacak Çaykur Rizespor.
Doğan.
Doğan topla birlikte köşe gönderine gidiyor. Dakika yirmi dört. Altı futbolcu ceza alanında Çaykur Rizespor'dan. Doğan topun başında. Doğan korneri kullanıyor. Atış kullanıldı, ceza alanına gelen top.
Son anda.
Montero vurdu kafayı. Taşı kontratak şansı.
Şimdi geliyor arkadaşlar N'Koudou.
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 N'Koudou gidiyor. Sol tarafa Abubakar'a.
Mensah. Mens ay Abubakar.
Abubakar topla buluştu. Beşiktaş'ta Abubakar.
Abubakar. Mensah.
Mensah.
Oğuzhan boş.
Mensah. Şut şansı aradı.
Oğuzhan boş ya.
Rakibinden döndü top.
Boş abi Oğuzhan, ne vuruyorsun?
Abubakar.
N'Koudou.
N'Koudou.
Dorukhan.
Dorukhan.
Şimdi bir pas N'Sakala.
N'Sakala.
N'Sakala. Yapma.
N'Sakala.
Bravo bravo korner. El diyor maçın hakemi.
Çaykur Rizespor hareketler sıyrıldı.
Çok güzel bir çalım Abubakar'dan.
N'Koudou'yla paslaştı. Abubakar bir topuk pası, defans ayak koydu.
Geçit verme.
Kemal Montero mücadelesi, faul düdüğü çalıyor.
Of, ne oldu? Ha, biz.
Feyyaz Uçar dediğimiz kandan Wellington'a.
Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Sağ kanattan Wellington ama döndü.
Wellington.
Dorukhan.
Dorukhan.
Dorukhan. Mensah.
Mensah. Abubakar.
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 Bakar abi.
Rakibinden sıyrılamıyor Emirhan.
Evet Dorukhan arkadaşlar. Ghezzal.
Şimdi Ghezzal.
Ghezzal.
Sağ tarafa Necip.
Necip. sıfır sıfır Necip.
Oğuzhan.
Yarım saat geride bıraktık Oğuzhan.
Tüm hatlarıyla kapandı Çaykur Rizespor.
N'Sakala.
N'Sakala. Mensah bıraktı.
Uf.
Abubakar. Topukla yine ceza alanına gönderdi.
Ya.
Selim uzaklaştırdı.
Evet
Oğuzhan oynadı.
Neler
arkadaşlar şimdi
Oğuzhan'a
neler.
Oğuzhan.
Emir. Topuk.
Arkadaşlar önemli bir yerden Beşiktaş serbest vuruş kullanacak.
Donsah ve Yasin defanslarının ön- önünü o kadar güzel kapatıyorlar ki orada bir boş alan olmuyor, oluşmuyor.
Ghezzal kullanacak galiba. Aynen Raşit Ghezzal. Arkadaşlar Raşit Ghezzal kullanacak. Uzak bir mesafe orta açacak Ghezzal.
Kademe de yaparak rakibin bütün ataklarını engelliyorlar.
Bir orta.
Ghezzal kullandı atışı. Kaleci çift yumruk uzaklaştırıyor Zafer.
Çift yumruk. N'Koudou.
N'Koudou. N'Koudou topun sahibi oldu.
N'Koudou.
Baskı geldi.
Ah be.
Kemal topla buluştu.
Şimdi geliyorlar arkadaşlar.
Wellington.
Mensah, Mensah şimdi kesti topu.
Kritik bir müdahale Geldi Wellington'dan.
Mensah olmadı. Hadi hadi hızlı hızlı.
Dorukhan.
N'Sakala'yla geliyoruz.
N'Sakala. N'Koudou'ya bıraktı.
N'Koudou. Mensah.
Mensah.
Oğuzhan boş. Mensah. Mensah.
Mensah kaptırdı topu.
Oğuzhan boş Mensah'lar kontra atak. Boş Oğuzhan.
Baskı yaptı Beşiktaş. Topun yeni baskısı var şimdi Çaykur Rizespor'un.
Şimdi N'Sakala kaptırdı. Geliyorlar arkadaşlar.
Etkili geldi konuk ekip.
Rizespor geçitlerine.
Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu Utku.
Utku. Güzel bir kurtarış.
Michalak vurdu. Utku.
Evet arkadaşlar sol kanattan N'Sakala,
Yani sakatlığının üstüne gidiyor şu anda.
N'Koudou.
N'Koudou. Güzel bir çalım.
Doğan Erdoğan var karşısında. N'Koudou.
N'Koudou atmıyorsun.
Montero ile oynadı.
Hala çalım atmayı deniyorsun.
Montero.
Attın işte. Wellington ceza sahasına yerleştik.
Wellington.
N'Koudou. Tekrar Arda.
N'Koudou.
Hakem durdurdu oyunu.
Hakem şimdi oyunu durdurdu.
Bir sakatlık var.
Evet, Yasin yatsa yerde.
Arkadaşlar Dorukhan'la geliyoruz.
Dorukhan
Bugün full pas hatası.
arkadaşlarının hareketlerini çevir düşündü.
Full, full pas hatası arkadaşlar.
Derinlemesine bir pas attı. O top Zafer'de kaldı. N'Koudou ile oynadı.
Evet arkadaşlar şimdi N'Sakala'yla geliyoruz.
N'Koudou iki rakibi var karşısında. N'Koudou N'Sakala'ya.
N'Koudou, N'Sakala, N'Sakala, N'Sakala.
N'Sakala son çizgi orta şansı bulamıyor.
Orta şans olmadı.
Top bir kez daha önde kaldı. Sonrasında müdahale geldi.
Taç. Taç bizim.
Michalak'tan beyaz takımda.
Artı iki verildi arkadaşlar. N'Sakala kullandı. Mensah, Mensah, N'Sakala, Mensah.
kırk beş artı iki oynanıyor. Montero top ondan dışarıya çıktı.
Yapmayın bunu ya. Adam akıllı pas atamıyorsun.
Taç atışı hemen kullanıldı.
N'Sakala sen.
Kemal hareketlenen isim. Top oyun alanı. Yarıyı bitiren düdük geliyor.
Evet arkadaşlar ilk yarı sıfır sıfır bitiyor.
Sarper Barış Saka'dan.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Beşiktaş sıfır, Çaykur Rizespor. Barış Saka'nın düdüğü ikinci kırk beş dakika başlıyor.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. sıfır sıfır geçitlik var. Yanında da babam var.
Spor'un vuruşuyla başladı ikinci yarı.
Abubakar çıkıyor. Larin giriyor arkadaşlar. Herhalde Abubakar'ı diğer lig maçı için saklamış olabilir dinlendirsin diye.
Hareketlendi Montero kafayı vurdu. N'Sakala.
Daha oyuncu değişikliği gelmedi Sergen Yalçın'dan.
Çaykur Rizespor onunla kullandı taç atışını. Jovancic. Osa.
Çok az geliyorlar. Atamazlar.
Çaykur Rizespor. Rakip yer alanda Albert'te topun sahibiydi. Şimdi Jovancic kaptırdı topu.
Aha!
Kayların oldu.
Larin!
Larin topla buluştu.
Oyuna girdi.
Kayların gidiyor. Larin ceza alanına girdi.
Ya hayır ya. Keşke vurmasaydım.
Hasan veriyor.
Taş bizim.
Hasan orta şansı ceza alanına gönderdi.
Şimdi Oğuzhan.
Orada Ghezzal var.
Hadi.
Oyun devam ediyor.
Ha bir şey yok.
Faul diye durdu bir an için Ghezzal.
Evet arkadaşlar.
Şimdi N'Koudou'da kaldı top.
N'Koudou. Oğuzhan.
N'Koudou Oğuzhan'la oynadı.
Hadi Oğuzhan.
Oğuzhan kapandı önü. Oğuzhan döndü geriye.
Evet. N'Sakala.
N'Sakala'yı topla buluşturdu.
Çok güzel Dorukhan.
N'Sakala'nın pası. Dorukhan.
Mensah.
Dorukhan'dan Mensah.
Vur ya.
Mensah şimdi sağ tarafa gönderdi.
Niye vurmuyorsun Necip?
Necip topla buluştu.
Çok güzel.
Necip'in pası Ghezzal.
Ghezzal. Çok güzel.
Beşiktaş'ın baskısı var. Dorukhan ceza alanında. Dorukhan kapandı önü, geriye döndü Necip'e.
Şimdi.
Necip orta şansı ceza alanına gönderdi.
Hadi Necip. Çok güzel geliyoruz arkadaşlar.
Kritik bir müdahale geliyor Domsaf'tan.
Larin'in gelmesiyle korner bizim.
Top köşe vuruşu kullanıldı.
Ghezzal.
Ceza alanına gelen top Kaylarin'den önce Jovancic orada.
Ah be.
Dokunan isim Larin hareketlendi. Top oyun alanını terk etti.
Evet arkadaşlar Mensah.
Mensah.
Ama hiçbir şey yok hadi.
Mensah topla birlikte rakip yer alanda Mensah.
Hadi. Ghezzal.
Ghezzal. Thomas böyle uyarıyor. Teknik direktör Stefan Thomas oyuncularını.
Pas yapıyor Beşiktaş.
Oğuzhan. Çok güzel geldik.
N'Koudou N'Sakala ile oynadı. N'Sakala ceza alanına gönderdi.
Aha.
Kayler
Aa,
Aa!
top dışarıya gidiyor.
direkt.
Müthiş bir atak.
Korner.
Hayır, kornermiş.
Gol oldu
Çaykur
Ah be.
zannettim.
Rizesporlu futbolcuların itirazları var.
Aynen, ben gol oldu zannettim.
Larin'in vuruşu bir kez daha geliyor görüntüye. Direğe de çarpıp dışarıya çıkıyor top.
Direkt, direkt. Aynen. Arkadaşlar Larin.
Son dokunan Emir Dilaver dedi. Maçın hakemi köşe vuruşu kullanılıyor.
Hadi.
Ceza alanına gönderilen top.
Hadi.
Ceza alanında Çaykur Rizespor topun sahibi oluyor maç işte.
Şimdi kontra atak şansı Çaykur Rizespor için.
Şimdi kontrata çıkma şansı konuk ekibi. Saka ellinci dakika dik var.
Gol.
İki Valero dokuz Çayka Mihalak.
Ne yapıyor?
Bak, yok beşini kesti.
Hadi.
Müdahale çabası var da. Şimdi Silaver.
Çok hatası.
Top Çaykur Rizespor. Yalçın böyle izliyor karşılaşmayı. Piton bir müdahale.
Niye öyle yapıyor?
Ne böyle yapıyor? Arkadaşlar şimdi geliyoruz Oğuzhan.
Oğuzhan sağ tarafa gönderdi.
Ve
Beşiktaş'ın baskısı var. Ceza alanına gönderilen top.
ah be!
Korner.
Son anda.
Selim Ay köşe vuruşu kullanacak Ghezzal'la Beşiktaş. İşte yaşananlar. Selim Ay ayak koydu. Topu kornere gönderdi. Burada da Wellington'un müdahalesi. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafayla uzaklaştırılan top o noktada Doğan. Şimdi kontratak şansı.
Arkadaşlar Çaykur Rizespor serbest vuruş kullanacak.
Maçta elli ikinci dakika.
Önemli yer ama Doğan, Doğan atacaklar.
Sarper Barış Saka karşılaşmanın hakemi düdüğümü bekleyin dedi. Atışın kullanılacağı noktayı belirliyor.
İnşallah gol olmaz arkadaşlar.
Utku Yuvakuran barajdaki barajı oluşturacak oyunculara uyarılarda bulundu arkadaşlarına. İşte genç kaleci ekranda. yirmi üç yaşında ama bir oradan transferi Çaykur Rizespor'un. İşaret geldi. Doğan ceza alanına gönderdi.
Çok güzel.
Kafayla karşıladı Beşiktaş savunması. Şimdi Dorukhan sağ tarafa gönderdi ama o top Ghezzal'a gelmedi.
Arkadaşlar geçmedi be. Çok pas hatası yapıyoruz ya.
Kayarak bir müdahale var. Top taça çıktı. Taç atışını Beşiktaş kullandı. Oğuzhan Dorukhan'la oynadı.
Bir üçgen.
Mensah bir kez daha Oğuzhan içeriye doğru kat etti.
N'Koudou.
Oğuzhan'ın müdahalesi korner.
Ya. Evet arkadaşlar, Raşit Ghezzal korner vuruşunu kullanacak.
Kornerleri Ghezzal'la kullanıyor Beşiktaş. Ceza alanı içi kalabalık.
Hadi be.
Ghezzal ceza alanına gönder, defans uzaklaştırdı.
Hadi.
Şimdi N'Koudou. N'Koudou'dan Ghezzal'a. Ghezzal orta şansı baktı ceza alanına.
Ghezzal.
Yerden gönderdi, müdahale geldi, korner.
Gene korner.
Alberk. Ghezzal'la aynı noktadan, aynı köşeden korneri kullanıyor Beşiktaş. Bu dakika elli beş, köşe vuruşu kullanıldı.
Hadi. Ya.
Defans vurdu kafayı. N'Koudou gelişine vurmak istedi ama etkili bir vuruş gelmedi.
Kontra atak.
Şimdi Çaykur Rizespor kontra atağa çıkıyor.
Hayır, hayır.
Beşiktaş defansı geriye dönmeye çalışıyor.
Hayır.
Aa!
Fernando ceza alanında. Fernando, N'Koudou müdahale etti.
Korner. Nerede?
Sarılıyor
Larin.
Larin topla buluştu, kapandı önü.
musun baba?
Şimdi Dorukhan'a. Dorukhan
Baba.
Offside.
ceza alanı gönderdi.
Offside.
Mensah top kalecide kaldı. Offside bayrağı da kalkıyor.
Sarılmıyor bir kere, yalan.
Ben dedim.
Oyun devam ediyor.
Evet arkadaşlar.
Sol tarafa. Şimdi N'Koudou topla buluştu Beşiktaş'ta.
Çok güzel. N'Koudou. Hadi. Yapma.
N'Koudou.
Çok güzel.
N'Koudou'nun pası Oğuzhan.
Oğuzhan.
Uzak mesafe Oğuzhan vurdu. Yeterli sağ tarafa atılan top etkili geldi Çaykur Rizespor.
Evet arkadaşlar şimdi geliyorlar Rizespor. Çok güzel ama atak devam edecek.
N'Sakala atak devam ediyor.
Çok kötü bir vuruş Doğan'a geldi.
Şimdi Doğan ama top uzağına düştü.
Doğan offside'daydı. Taç bizim. Şimdi geliyoruz arkadaşlar Larin.
Larin. Larin'den N'Koudou'ya.
N'Koudou. Evet arkadaşlar N'Koudou.
N'Koudou.
Çok güzel çalımlar.
N'Koudou. Üç rakibini ekarte etti Oğuzhan'a kadar.
Evet arkadaşlar N'Koudou, N'Koudou ile geliyoruz.
Şimdi N'Koudou topla buluştu Beşiktaş'ta.
N'Koudou güzel çalımlar.
N'Koudou ceza alanına girdi. İki kişi var önünde.
Şimdi N'Sakala.
N'Sakala çevirdi içeriye.
Vur lan.
Şut dışarıya.
Aa! Mensah.
Gole çok yaklaştı Beşiktaş.
Mensah olmadı arkadaşlar.
Maçtaki en net
Kudu topla buluştu.
Arkadaşlar şimdi N'Koudou ile geliyor.
Kudu baktı ceza alanına. Orta.
Aa, gol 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 gol. Larin. Larin attı.
seksen beşinci dakika.
Attı attı Larin.
Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor Çaykur Rizespor karşısında.
Bekledik bekledik. Dakika seksen beş.
Larin'le golü buldu Beşiktaş.
Golün adı Cyle Larin.
Zafer büyük üzüntü yaşıyor. Diğer tarafta futbolcular golün sevincini böyle yaşıyor, böyle kutluyor.
Oğuzhan açtı. Necip dokundu. Larin attı.
İşte Beşiktaş'ın golü.
İşte ön direkte Necip böyle arkaladı.
Ön direkte kafayla arka direğe.
Larin.
O topu Larin tamamlıyor.
Gene aynı gol ve gene aynı gol.
Bu da oyunu başka açı.
Hatayspor maçında da buna benzer bir gol atmıştı.
Beşiktaş Larin'in attığı golle bir sıfır öne geçiyor.
Mükemmel bir gol.
Çaykur Rizespor karşısında.
Güzel bir pas Necip'ten.
Necip ön direkte o topu arka direğe çok iyi aşırdı.
Çok güzel bir gol. Bravo. Arkadaşlar bir sıfır öndeyiz. Dakika seksen beş.
Larin uçtu, vurdu, golü buluştu.
Arkadaşlar Larin'le geliyoruz.
Larin
bir sıfır durum. Larin döndü.
döndü geriye.
Sakala.
N'Sakala, Oğuzhan, Oğuzhan yerden ceza alanına gönderdi.
Oğuzhan. Abi.
Güven topa sahip olma mücadelesi. Son düdük geldi.
Ve arkadaşlar son düdük geliyor.
Beşiktaş çeyrek final.
Beş Arkadaşlar Beşiktaş kazandı.
ee, Beşiktaş yoluna devam ediyor. Rize Lig'de diliyoruz.
Bir Larin'in golü. Burada ve çeyrek finale yükseldi arkadaşlar Larin golüyle.
Çaykur Rizespor'da televizyona gidiyor kadrosunda bir mücadele sergili.
Günlük bu kadardı.
Evet.
Bir maç karşısında.
Videolarda görüşmek üzere. Sadece kalın.
Beşiktaş'ın karşısında bir tane oyuncu gördük ve